Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım hayatınızda her şey yolunda. Umarım çok çok iyisinizdir. Özelden çok yazıp duruyorsunuz. Şimdi bu kanal artık YouTube'a müracaatte bulunduk. Kanal incelemeye alındı. Canlı yayınları açmaya başlayacağım. Bir onay bekliyoruz. Tamam mı kuzular? Onay geldiği andan itibaren canlı yayınlara bakacağım, açacağım. Çok yazdınız. Ben bunun da farkındayım. Her şeyi doldurduk. Sadece kanaldan onay bekliyoruz. Şimdi o onay gelene kadar biz böyle devam edelim. Sizi boş bırakmayacağım. Bilgilendireceğim güzellerim. Şimdi ne bakacağız bugün? Bugün yine güzel bir video yapacağım size. Güzellerim benim. İstekleriniz üzerine tabii ki. Ne bakacağız bugün? Sana karşı güncel düşüncesi nedir? Kalbinden geçenler. Böyle bir yorum yapacağım size. Böyle güzel bir video çekeceğim size. Öncelikle bir genel durum bakıyoruz zaten. Bakalım sana karşı düşüncesi, güncel düşüncesi nedir? Şu an güncel olarak ne düşünüyor? Düşünüyor ve kalbinden geçenlere bakacağız. Öncelikle tabii ki de enerji kartlarımız ve olumlama kartlarımızla beraber videomuza niyetimizi ettik. Videomuza başlayalım. Bakalım aranızdaki enerji durumu ve olumlama ne diyecek bize? Şöyle enerji kartı da çıkartayım canlar. Yorumumuzu yapalım. İki tane kart çıkarttım. Şunu kenara bırakıyorum. Kartlarımızı seçelim. Hepsini yorumlayacağım size. Bu arada güzellerim, kanalımı ilk kez gören kişiler, bu benim ikinci kanalımdır. İkinci kanalımdır. Bu kanalı <clears throat> canlı yayınlar için açtık. Lütfen abone olarak izleyelim canlarım. Ücretsiz bir şekilde abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü ben de emek sarf ediyorum. Gerçekten çok aşırı yorucu bir iş. Tabii ki işimi çok severek yapıyorum. Sadece sizden istediğim emeğe saygı, emeğe karşılık ve empatiye davet ediyorum sizi güzellerim. Şimdi bu mumumuz niye böyle yandı? Mum değişelim. Dur. Mumumuzu güzel bir değişelim canlar. Mumsuz olmaz biliyorsunuz. Ben mumu çok seviyorum. Şöyle yapalım canlarım. Evet, kanalıma abone olarak izler ve izledikten sonra videolarıma beğeni ve yorum atarsanız tadından yenmez. Beni daha fazla kişiye ulaştırmış olursunuz arkadaşlarım. Canlarım, güzellerim. Evet.
Kartlarımızı seçerek yorumumuza başlayacağız. Bunun dışında benden bireysel danışmanlık isteyen arkadaşlar 0531 278 07 29 numaralı WhatsApp hattından ulaşabilirsiniz. Yardımcım Derya size her türlü bilgide ve destekte bulunacak canlar. Onun dışında ne var? Bakımlarımı görüntülü yapıyorum. Yüz yüze. Ben seviyorum görüntülü bakımı. WhatsApp'tan görüntülü bakıyorum. Lütfen tercih eden kişiler arasın veya yazsın güzellerim. Evet, zaten videoların alt kısmına etiketliyorum Instagram adresimi ve iletişim no'yu. Oradan bana ulaşabilir herkes. Evet, yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Sizi çok seviyorum. Gerçekten var ya, çok güzel bir aile olduk canlarım. Çok güzel bir ekip olduk. Çok güzel aile olduk. Sizi çok seviyorum. Bakalım bakalım. Sana karşı güncel düşüncesi nedir? Kalbinden neler geçiyor? Derdi ne bunun bir bakalım. Derdi ne bunun bir bakalım. Rabbim dert vermesin. Rabbim her şeyin hayırlısını ve güzelini nasip etsin hepimize. Bu çok önemlidir. Rabbim hayırlı kişilerle, hayırlı insanlarla karşılaştırsın hepimizi canlarım. Evet. Bunu da seçtik. Şimdi birkaç tane tabii ki olmazsa olmazımız Katina. Katina da açacağım size güzeller. Şöyle güzel kartlar açıp güzel kartlarımı geniş geniş açmak istiyorum canlarım. Beni biliyorsunuz işte. Ben detaylı bakmayı seviyorum. Evet, şöyle bir kartlarımızı seçelim. Bak şu kartlar da çok önemli. Bu kartların enerjisine de bayıldım. Ya kartlar aşırı pahalı. Gerçekten var ya, aşırı pahalı. Ama olsun, ben bunun enerjisini çok beğendim. Çok güzel kartlar aldım işte. Ne yapalım? Size feda olsun canlarım. Evet. İki tane de bundan seçtik. Şimdi bundan da seçeceğim. Tabii ki bu da olmazsa olmazım benim. Oo. Tutkuya bakar mıyız? Tutkuya bakar mıyız? Şöyle yapalım. Ya bunu şöyle koyalım. Heh. Evet, çok güzel gerçekten. Şimdi yan tarafa da ne düşünüyor diye dedik ya. Bir bakalım bakalım. Ne var düşüncesinde? Neyin tribinde bu? Tabii. Bana zaman ver diyor. Hayırlısı olsun.
Seni kaybedem. Oo, çok güzel enerjiler. Çok güzel enerjiler. Sensiz eksiğim diyor. Belli ki aranızda bir sorun var. Belli ki küssünüz birbirinize. Kırgın olmuş olabilirsiniz. Şimdi dur şu kartları da çıkartayım. Mesaj kartlarımız da olmazsa olmazımız. Bakalım ne var enerjisinde. Sen benim ruh eşimsin diyor. Görüyor musun canım benim? Ay çok güzel. Olsun olsun, güzel olsun. İki adımı senden bekliyorum. Bak şimdi bu olmadı. İki adımı niye senden bekliyor? Bir bekleme içerisinde, beklenti içerisine girmiş olduğunu burada okeyledi yani kart. Bir beklentide olduğunu gösteriyor. İlk adımı senden bekliyorum enerjisi verdi. Evet, bir de şu kartlardan da çekeyim. Yorumumuza başlayalım. Kavuşma enerjisi. Güzel. İkinci bir şans diyor. İletişim diyor. Oo, güzel güzel. Özlemiş. Beklemek. Tamam tamam. Beklemek. Şimdi bir tripodu kontrol edeceğim. Bakayım kartları görüyor musunuz? Hemen yoruma başlayacağım. Hafiften şu tarafa biraz kaydırmam gerekiyor. Ha. Şöyle birazcık da yukarı. Okey. Şöyle iyi. Şimdi öncelikle aranızda olan enerji kartlarına bakacağız. Bakalım nasıl bir enerji kartı. Oo, Mars'ın enerjisini çıkardı. Mars, akrep ve yükselen akrebin, koç ve yükselen koçun yönetici gezegenidir. Mücadele, hırs, öfke, savaşmak, yoğun tutku, cinsellik, libido artışı, eril enerji. Şimdi arkadaşım, bu kişinin sana karşı düşüncesi, güncel düşüncesi nedir? Kalbinden geçenler. Çok atik, hareketli, sabırsız, baskın bir karakter, böyle her an her şey yapabilir enerjide olan birisini gösteriyor. Savaşmaya hazır, aranızda çok sık sık tartışmalar olduğunu, olumsuzluklar olduğunu gösteriyor. Empati kur diyor. Diyor ki aradığın yol içinde ve senin gerçek hislerin de gizli. Etki altında kalmadan karar al. Detaylarda gizli olan mesajları gün içinde fark edeceksin. Cesur ol ve doğa ile bağlantı kur. İlk aklına gelen senin için ne çevire ve çeviren için en hayırlısı olan bunu unutma. Çevren için, yani çevrenden hayırlısı. Şimdi arkadaşım burada ne diyor? Belli ki karşı tarafın seni etki altına aldığı bir enerjiyi gösteriyor. Kesinlikle etki altına girmemen gerekiyor diyor. Kararlarında özgür olman gerektiğini söylüyor.
Özgür olmak nedir? Yani burada diyor ki senin onun kararlarına veya ona yaranacaksın diye karar almaman gerekiyor. Onun sana uyması gerekiyor. Sanki bu kişi sana etkiliyor. Etkisi altına alıyor ve ona göre kararlar değişiyorsun. Bundan bahsediyor kart. Enerji kartı bunu gösteriyor. Şimdi ilk mesaj kartına bakalım. Burada ne diyor? Sen benim ruh eşimsin diyor. Belli ki kadersel bir bağlantınız ve onun sana karşı olan duygu ve düşüncelerinde aslında belli etmese de farkında olduğunu gösteriyor ruh eşiniz. Tolerans verdiğin, tanıdığın için, her seferinde sessiz kaldığın ve geçiştirdiğin için de olabilir. Veya ikinci bir tarafı aynı karakterdesiniz. Sizi de çılgın olarak gösteriyor. Çünkü ilk çıkan kartı çılgın bir enerjiden bahsediyor sizin için. Ve diyor ki ilk adımı senden bekliyorum. Yani ben şu anda hareket etme enerjisinde değilim. Arama veya teklifte bulunma enerjisinde değilim. Senden bekliyorum. Sen başlangıç yapacaksın. Bundan bahsediyor. Şimdi yorumumuza geçelim. Belli ki burada gösterilen enerji arkadaşım, sevgili güzelim, sevgili izleyicim. Bu kişiyle aranızda olan kırgınlık, küslük, ayrılık ve barış ilk kez olmadığını gösteriyor. Defalarca gitmiş gelmiş birinden bahsediyor. Bana yansıttığı enerji Azize'yi gösteriyor. Su, yengeç ve yükselen yengeç olabilir enerji olarak. Veya yengeç döneminden bahsediyor. Aranızda bir şeyler hareketlenme, kadersel değişim zamanı yengeç burcunun dönemi. Yengeç dönemi Haziran 21 Temmuz 21 arasında olan süreyi gösteriyor. Umut yaşama sevinci. Diyor ki senin bu kişinin senin hayatına girmesi, sana umut vermesi, sana mutluluk vermesi ve sende iz bıraktığını gösteriyor. Ona karşı duygusal olarak bağlılığın var, senin umudun var ve yaşama sevincinde belli ki bu kişiyi seviyorsun hayatım. Aranızda bir sevgi olduğunu gösteriyor. Şimdi düşünce olarak onu da senden ayrı olduğunu kesinlikle göstermiyor. İlişki genel anlamda bakarsak bu kişinin hayatındaki ikilemde kalmalar ve bazı tutarsızlıklar seni üzüyor. Bir gidiyor bir geliyor. Bundan bahsediyor. Güncel düşüncesinde ne var? Şimdi burada aranızda sorunlar var. Sizi beklenti içerisinde gösteriyor. Sağlam ve dayanıklı olmak, güçlü bir duruş sergilemek. Yani karşı tarafın kararlı olduğunu, senin kabul etmediğin bazı şeyleri onun sana kabul ettirme isteğini gösteriyor. Kavuşma enerjisi var kafasında. Kesinlikle seni bırakmakla ilgili bir düşünceyi görmüyorum. Yani seni kafamdan sildim, attım diye böyle bir şey göstermiyor onun düşüncesinde. Güncel düşünce bunu gösteriyor. Kavuşma isteği var. Şans ver bana. İkinci bir şans. Bak şans kartını burada da çıkardı. Ve beklentide olan kişi toprağı gösteriyor. Boğa, Başak, Oğlak, yükselen Boğa, Başak, Oğlak. Enerji olarak da bunu gösteriyor olabilir. Bu kişi sert karakter.
Dediğim dediktir, kararımdan dönmem enerjisi ve tabii ki sizi de burada bir çılgınlık içerisinde olduğunuzu gösteriyor. Sizin de bazı konularda baskın olduğunuzu gösteriyor. Yani tamam onu seviyorsunuz, onu her seferinde affetmişsiniz ama çoğunlukla dönüş yapan kişi de kendisidir. Bunu da gösteriyor. Onun enerjisinde, güncel olarak enerjisinde kesinlikle sizden kopma yok. Kavuşma düşüncesi var ama şu anda bir direnç gösterdiğinden bahsediyor. Direniyor. Ego var ya, ego. İşte ondan bahsediyor. Bakalım Katina ne diyor? Katina güçlü bir ilişki. Bak. Çok güçlü, duygusal ve tutkusal olarak tutku ve güçlü bir ilişki, tutkulu bir ilişki olduğunu gösteriyor aranızda. Çok başarılı, dürüst bir karakter. Diyor ki aranızdaki ilişkide kesinlikle ve kesinlikle, yani başlangıcında size gösterdiği, yansıttığı enerji farklı olabilir ama düşüncesi ve içinde dürüsttür. Sana karşı neyin ne olduğunun farkındalığını gösteriyor. Ve ne diyor? Dürüstlük, doğruyu konuşmak. Sana karşı hiçbir şekilde vaatlerde bulunmamış, başından yalan dolan olmayan bir ilişkiye başladığını, işte sana karşı budur ilgim ve düşüncem veya benim hayatım budur enerjisiyle kendisinin sana açıkça konuştuğunu ve dürüst davrandığını gösteriyor. Yani hiçbir boş vaatte bulunduğunu göstermiyor o kart. Şimdi aranızdaki soğukluk ve mesafenin sebebi diyor ki ben sana her türlü dürüst geldim. Sen bunu kabul etmek istemiyorsun. Doğruluk mu cesaret mi diyor bak burada. Ben cesurum diyor. Hayatımda ne kadar olumsuz şeyler olursa olsun ben açığım diyorsun ona. O da diyor ki ben sana hiçbir şekilde vaatte bulunmadım. Ama enerji olarak, güncel olarak senden bir şans istediğini, bana bir şans ver enerjisinde tekrar beraber başlayabiliriz enerjisinde olduğunu gösteriyor. Ama adımı da senden bekliyor. Bu nasıl bir şey bunu da anlamadım. Şimdi bakalım bir ne diyor. Egodan bahsediyor. Çok egoist birisidir arkadaşlar ve ağırlıklı bu ikinci ay kartı. Ay kartı yengeçin su grubunun temsil eder teklikteki Azize gibi tıpkı aynı. Bu enerjide su, yengeç, balık, akrep ve yükselen yengeç, balık, akrep olabilir bir enerji. Ve onun dışında gösterdiği aranızda hüzün ve ayrılıktan bahsediyor. Egodan yana birbirinize karşı ego yapıyorsun. İletişimin olacağını düşüncesini veriyor. Zevkine düşkün olmak, başına büyük davranmak. Diyor ki yani sen bana aranızdaki şeyden bahsediyor. Sen haklısın, ben haklıyım kavgası var. Ve burada bu kişi diyor ki sana ders olsun diye, sanki sana ders vermek için geri çekildiğini gösteriyor. Burada bir tartışma ve sessiz bir tartışma da olabilir. Zaten sesli tartışma da var da sessiz bir ego var burada.
Sen yaptın, ben yaptım, sen adım atarsın, ben adım atarım. Zevkine düşkün olması ve başına buyruk davranışlardan yana sıkıntı. He, belli ki ilişkide bir kıskançlık söz konusudur. Ama iletişim düşüncesini gösteriyor. İletişime geçmek isteği, eğer sen hareket etmezsen, tabii şu anda seni bekliyor. Eğer sen hareket etmezsen yine kartlar ağırlıklı. Yengeç burcunun dönemi Temmuz 21 Haziran 21 arasındaki sürede ondan alacağın bir mesaj ve bir iletişim olacağını gösteriyor. Kesinlikle. Şimdi ikinci karta, öbürüne bir bakalım. Bak, yeni hilaldan bahsediyor. Ay, üçüncü ay kartı, şaka gibi. Sana karşı tutkusu var. Aşıklar kartını çıkardı. Duygusal bağlılık var. Şeytani dürtüler, huysuzluk, kavga. Sık sık tartışma yaptığınızı gösteriyor. Çünkü bu öfkeli bir kontrol, öfke kontrolü olmayan ve tartışmaya açık. Yani eften püften sebeplerden sık sık tartışma yapıyorsunuz. Bunu gösteriyor. O da diyor ki ben idare ederim, ben sana hesap vermem, ben boyun eğmem, sen beni dinleyeceksin. Bunu gösteriyor. Ama burada da senin işte o seksiliğine, sana olan ilgisi, duygusu ve tutkusuna dayanamadığını da gösteriyor. Bak, dayanamadığını da gösteriyor. Şu anda güncel olarak aranızda kırgınlık, küslük var Hilal. Geçmişten kalma, bu yeni bir ilişki değil, uzun süreli bir ilişkiden bahsediyor. Geçmişle bağdaştırıyor. Yani geçmişte de olmuş olan bazı olumsuzluklar üzerine ama kopmadığını gösteriyor. Artık diyor ki sen böyle devam edemezsin ve kavgadan, gürültüden artık usandım, bıktım, benim dediğim olacak enerjisini veriyor. Şimdi burada ne diyor? Yeniden başlayalım, bana zaman ver, seni kaybedemem, sensiz eksiğim diyor. Yani burada harikulade eril enerjinin sana karşı olan duygusunda ve ilgisinde, içinde ve kalbinde, güncel düşüncesinde kesinlikle %100 kopuştan bahsetmiyor. Bunu gösteriyor. Hayalleri var ama soğukkanlı birisidir. Sana karşı yürüme isteği var. Yürüme nedir? Ay, bu nasıl bir kelime çıktı ağzımdan? Yürüme derken sana teklifle gelme. Ama bu teklifi nasıl sert bir şekilde geldiğini görüyor musunuz? Böyle baskın, soğukkanlı, kendini beğenmiş, egoist, işte tipik enerji olarak soğukkanlı, ben haklıyım enerjisiyle, ama halbuki öyle değil. İçinde çok merhametli ve çok duygusal birisinin olduğunu gösteriyor ve seninle gelecek hayali kuruyor. Bu kişiden sana bir iletişim ve mesaj geleceğini kesinlikle gösteriyor. Burada ne var? Yine onun gelişini veriyor. Erkeğin gelişi, eril enerjinin dönüşünden bahsediyor. Kendini toparlayacak. Çünkü neden diyor? Ben özlemiş olduğunu gösteriyor. Burada özlemden bahsediyor. Bakalım Katina ne diyor? Katina diyor ki Evliliğe sıcak bakmayan bir ilişkiden bahsediyor. Eğer siz bundan evlilik istediyseniz, eğer hayatımda ve gerçekten uzun süreli bir ilişki veya evliliğe götüren bir ilişki istiyorsanız bu kişi ona hazır değil. Kesinlikle ağzınızı açmamanız gerekiyor bu konuyla ilgili. Yani evlilikle ilgili sıcak bakmayan, evlilikle ilgili düşünmeyen, hayata böyle düzenli bir hayata sahip ama şüpheci birisidir bu diyor. Yani evlilik sorumluluğunu almak istemeyen, böyle sıcak bakmayan, özgürlüğüne düşkün, rutinliğine düşkün birisinden bahsediyor enerji olarak o kişiye. Ama size karşı özlemi var. Siyah ayna, rüyalara, işaretlere, uyarılara dikkat. Şimdi gözden kaçırmayacağım bazı şeyler var. Biraz politik ve doğru davranırsan, politik yani politik nedir? Onun isteklerine cevap vermeme, çekimser kalma. Bak bunu narsist bir karakter olarak göstermiyor. Bu seni dinler. Eğer yumuşak bir şekilde, tatlı bir şekilde cilveni kullanarak ona davranış ve duygularını güzelce ifade etsen, tolerans versen, sürtüşme ve şey olmasa, hani inatlaşma olmasa bu kişi seni dinler. Çünkü seni özlemiş olduğunu gösteriyor. Senden vazgeçmek istemediğini gösteriyor. Uyarılara dikkat etmenle ilgili kartın önerileri var. Sana uyarı mı yaptı onu söylüyor veya kartın uyarısından bahsediyor. Dikkatli ol. Şu anda ikilemde ve kararsızlık içerisinde. İlişkide nedir biliyor musun? Bak ıhlamur, İlham perisi. İlham perisi diyor ki sana karşı bağlı olan, seni ruh eşi olarak kabul eden veya öyle düşünen bir enerjiden bahsediyor. Ama bu kişi gerçekten evlilik istemediğini gösteriyor. Yani ciddi bir ilişkiye hazır değilim. Beni zorlama, beni darlama. Aksi halde kararsız kalıyor. Seçenek karşısında kalıyor ve bu seçim onu zorluyor olarak gösteriyor. Bu kişinin size karşı duygusal bağı var. Kararlarından vazgeçmeyeceğini gösteriyor. Aranızdaki sorunlarla alakalı geri çekilmeler, inatlaşmalar kesinlikle var. Ama gerçekten size adımla gelmesi, size duygusal bağ, bak yine 7. ay veriyor. Yengeç burcunun dönemini gösteriyor. Şimdi onun düşüncesinde ne var sana karşı güncel olarak, bir de bunları okuyalım. Diyor ki bana zaman ver. Biraz zaman istemiş olduğunu gösteriyor. Tekrar her şeyi düzeltebilirim, yeniden başlayabilirim. Sensiz eksiğim diyor. Seni kaybetmeyi göze alamam diyor. Bak yine enerjide senden ayrı, senden gayrı bir şey olduğunu göstermiyor. Aranızda ne kadar ego tartışması olursa olsun bu kişinin sana karşı kesinlikle geri kazanması, her şeyi tekrar başlayabilirim, sensizim, sensiz eksiğim enerjisini veriyor. Şimdi burada ne diyor?
Planında var bak. Plan çıkardığını gösteriyor. Onu kim ne derse desin topluluğu, bak ona topluluğun da etkisi var. Arkadaşlarının, çevresinin ve ailesinin etkisinde kalabilir. Onun duyduğu şeyler onu rahatsız ettiğini gösteriyor. Ama belli bir süre sonra kendi kararlarını alacağını kesinlikle, yani kimseyi şey yapmadan, kimseyi ilgilendirmeden. Değnek altılısı diyor. Yani sana karşı barışla gelme, ilişkimizi düzeltelim. Mordan bahsediyor, tutkudan bahsediyor. Benim sana tutkum var, kolay kolay seni bırakmam. Plan ve proje içerisinde olduğunu gösteriyor. Dişile beklemek düşer, bekle diyor. Zamana ihtiyacın var ve bu zaman dilimi içerisinde bence şimdi geldiği zaman ona kesinlikle soğuk davran demiyor kart. Bunu söyleyeyim bak. Soğuk davranışlar sergilemeni istemiyor kart. Ama onun da peşinden de koş da demiyor bak. Peşinden de koşmaman gerekiyor. Niye? Çünkü netlik istemiyor ya. Evlilik falan istemiyor ya. Yani sıcak sıcak bakmıyor evliliğe. Eğer biraz dediğim gibi, demin söylediğim gibi, eğer ona biraz mesafeli davranırsanız, böyle diretmeye devam ederseniz bak bu kişi sizi gerçekten dinler. Enerjisinde kesinlikle bir sevgisizlik, enerjisinde kesinlikle size karşı belki ayrı olabilirsiniz, belki aranızda mesafe olabilir ama genel enerjiye baktığımda kesinlikle ihanet, yalan, dolandan bahsetmiyor. Onu korkudan sadece sorumluluk almak istemediği, direnişi bundan yana, ikilemde kararsız kalmasının sebebi de ciddi bir ilişkiye hazır değilim enerjisini veriyor ve ben evliliğe sıcak bakmıyorum diyor. Şimdi şey bakacağım yahu. Bakayım, tamam bunlara baktık da kalbinden geçenlere baktık, düşüncelerine baktık. Peki ne olacak? Yani ne olacak bu ilişki? Bir de ona bakalım. Bir 7 kartta onu yorumlayacağım. Nereye varacaksınız? Nasıl olacak? Bir de ona bakmak istiyorum. Bakalım ne olacak bu ilişki? Şu anda bak görüyor musun? Triplere girmiş, arkası dönük. Ama kesinlikle ve kesinlikle içinde biriktirdiği bazı şeyler var. Neyin kanaatine varacağını, kafa karışıklığı yaşayacağını gösteriyor. Bak gördün mü? Kafa karışıklığı var. Mahkeme kartını çıkartıyor. Aranızda olan olumsuzluklar ve kırgınlıklar, birbirinize söylediğiniz şeyler ve saygısızlıkların diyor düşüncesini gösteriyor. Ben yanlış mı yaptım? Ben bir daha tartmam gerekiyor bu ilişkiyi. Benim ona yaptıklarım veya onun bana yaptıklarıyla ilgili bir tartma yapacağım. Hani kafasında ilişkiyi tartıyor. Ben mi yaptım, biz ne yaptık gibisinden bir tartmadan bahsediyor. Tartacak yine kendince ilişkide.
Durumları. Bir kafa karışıklığından sonra vereceği enerji, bak yine kupa altılısını çıkardı. Kupa altılısı duygusal olarak sana bağlılığı, ruh eşim, barış gelişi, barışla gelmesi, tekrar başlayalım, ben sensiz olamam enerjisini veriyor. Kesinlikle barışmadan bahsediyor. Sana dönüş yapacağını gösteriyor. Dönüşün sonu ne olacak? Hadi döndü. Ve adaletli bir dönüşten bahsediyor arkadaşlar. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu size dönüş yapabilir. Dönüş yaptığında ilk başlayacağınız şey yine tartışma. Tartışmadan sonra tamamen kupasını çıkardı. Yani o gelecek. Geldikten sonra tekrar bir tartışma daha yapacaksınız. Şimdi egolu ya. Hadi affet beni, barış, içinden geçenleri duygusuna dökeceğini, diline dökeceğini görmüyorum. Bir hışımla geleceğini, dönüş yapacağını veya seninle iletişime geçebilir. O iletişim esnasında seni kontrol edebilir. Hani ne yaptın, ne ettin gibisinden öyle gösteriyor. Ama kesinlikle aranızdaki kupa ası, şu kartın güzelliğine bakar mısın enerjisine? Gözü sadece sende olduğu, enerji olarak sende bittiği ve bir numaralı duygu kartıdır kupa ası. Bu kişi seni seviyor, sana dönüş yapacağını gösteriyor, barışacağınızı gösteriyor. Ama arkadaşlar bak şimdi bu barıştan sonra da bak güneş kartını da çıkardı. Kesinlikle bu savaşın sonu aydınlanma, rahatlama, ilişkiyi kurtarma. Bir tane burada ne ihanet kartı, ne olumsuzluk, ne dengesizlik, ne sevgisizlik olduğunu görmüyorum. Sadece kıskançlık, arkasını dönüp ilişkinin ciddiyetinden kaçma var kesinlikle. Ciddi ilişkiden, evlilikten kaçma, bu ilişkinin sorumluluğunu almaktan aciz olan birisi. Ama sende hani var ya diyor, sensiz olmaz, senle de olmaz gibi bir enerjiyi gösteriyor. Bundan bahsediyor. Yapacağın ne var senin sevgili izleyen kişi? Yapacağın tek bir şey var. Birazcık sabırlı durman gerekiyor. Bak sana kartın önerisi beklemek gerekiyor diyor. Beklemek düşer sana. Bekleyeceksin. Yani hiçbir şekilde hamle ve adım atma diyor. Yeterince yaptığın şeylerin artık yorulduğunu gösteriyor. Sen de harekete geç daha. Senin de karşı taraf senin üzerine düşen şeyleri ne kadar ben yapacağım? Senin de bir hareket edip bir adım atman gerekiyor ki bu kişi de bir görsün ki senin de çaban var. Ama mesafe olarak kendini geri çektiğin takdirde bu kişiyle arandaki tartışma ve kavgalar son bulacağını ve gerçekten de kimse çekmez bunu senin gibi. İzleyen kişi bunu gösteriyor ve bu onun farkına vararak sana geri dönüş yapacağını gösteriyor. Şu anki güncel enerjisi kesinlikle senden kopma isteğini görmüyorum. Barışacaksınız. İkinci bir şansı var bu ilişkinin diyor kart.
Arkadaşlar videomu da fazla uzun tutmak istemiyorum canlarım. Rabbim her zaman söylediğim gibi her şeyin hayırlısını nasip etsin. Sana hayırlıysa nasip etsin. Bunu böyle isteyeceksin. Sizleri çok seviyorum. Yorumlarınızı bekliyorum canlar. Hoşça kalın, güzel kalın.